Katrilyonlarca sene, katrilyon çarpı katrilyon desen, bak katrilyonlarca sene, katrilyon çarpı katrilyon desen daha başlamamış oluyorsun. Sonsuzluğun yanında. Yani o kadar sene gitmiş olsam, bir vakit geçse, ne kadar vakit geçse daha başlamamış, o başlangıcında oluyorsun. Sonsuzluk öyle bir güzellik. Bunu tümü diyor Cenab-ı Allah bir kitapta yazılıdır. Kaderde belli. Şimdi mesela demin ahir zaman konunu anlatıyorlar. Orada bu IŞİD'in çıkışı, siyah bayraklar anlatılıyor. 1400 sene önce hangi arabalara binecekler, ne yapacaklar, nerede ne katliam yapacaklar, Mehdi ile nerede karşılaşacaklar, nerede bu huylarından vazgeçecekler, nerede barışçıl hale gelecekler, nerede artık kan akması duracak, hepsi belli. En ince detayına kadar. Allah'ın büyüklüğünü insana bir dereceye kadar kavruyor. Mesela uzaya bakıyor. Yani uzayın büyüklüğünü kafasına canlandırmaya çalışıyor. İşte bizim galaksimiz kadar falan bir büyüklük aklına geliyor. Bir de çok yanlış olarak bazen hacim olarak büyük olduğunu zannediyor Allah'ın. Allah büyüktür deyince. Allah manen büyüktür. Allah mekansız. Allah çok büyük deyince öyle bir hata oluyor. Çocuklarda falan özellikle çok hata oluyor. Hacim olarak yani böyle evrenin büyüklüğü olarak büyük anlamda alıyor. Manen büyüktür Allah. Yoksa Allah'ın yani hacim olarak büyüklüğe ihtiyacı yok. Çünkü kendisi mekan ve zamanın dışında. Mekan ve zaman bize göre var. En büyük diyoruz. Mesela çok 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 büyük diyoruz. Şimdi mesela bütün bu evren tamamı olağanüstü büyük biliyoruz. Başka bir varlığın yanında onun avucunda bir pirinç tanesi olur o. Bütün evren. Başka bir varlığın yanında. Avucunun içerisinde pirinç tanesi olur. Tamamı. Onun için öyle <laughs> yani çok büyük, çok küçük denecek gibi bir durum yok. Zaman ve mekan Allah katında yok. Bize göre var. Andolsun.